Merhaba arkadaşlar. Bugün size neyden bahsedeceğim? Bugün ücretsiz müzik nasıl indirebiliriz Android telefonlarımıza? Bunu göstereceğim. Bildiğiniz gibi iPhone'larda bu olmuyor genelde. Çünkü iPhone'ların kendi uygulamaları var. Ama öbür bütün telefonlarda geçerli bir uygulama bu. Bu uygulamanın ismi ne? Zuzu Müzik. Bu Zuzu Müziğe girdiğimiz zaman istediğimiz bütün şarkıları ücretsiz olarak tak diye indirebiliyoruz. Ve bazı uygulamalar var bildiğiniz gibi e, virüslü atıyor şarkıyı, bozuk atıyor. Ama bu uygulamada böyle bir şey yok. Ben uzun zamandır kullanıyorum. Üstelik video şeklinde de atabiliyorsunuz şarkıyı. M P üç de atabiliyorsunuz, M P dört de atabiliyorsunuz. Bu uygulamanın böyle çok özel ayrıcalıkları var. Ve gerçekten ben bütün uygulamaları denedim. Böyle değişik uygulamalar var, şarkı bilmem nesi falan diye. Ama hiçbiri e, bu uygulama kadar kaliteli değil gerçekten. Çünkü çoğu atıyor şarkıyı, sonra bozulma yapıyor şarkıyı ya da atarken direkt virüslü atıyor. Ama bu uygulamada hiç böyle bir şey yok. Nasıl müzik indirimimize gelirsek buradan rastgele bir şarkıyı açıyoruz. M P üç indir. Tıkladığımız zaman M P üç şeklinde indiriyoruz. Video indir dediğimiz zaman video şeklinde indiriyoruz. İstiyorsak direkt oynatıp şarkıyı da dinleyebiliyoruz. Evet arkadaşlar, kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Burada çok faydalı değişik bilgiler paylaşmayı düşünüyorum. Komik videolar da atabilirim eğer istek olursa. Lütfen kanalıma abone olun. Bu arada Instagram hesabımı da göstermek istiyorum size. Instagram hesabımda komik video paylaşımları diye yeni açtığım bir Instagram hesabım var. Çünkü eski hesabım kapatıldı. Bunu da takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. YouTube kanalıma da mutlaka abone olun. Çünkü abone sayım çok düşük. Lütfen. Görüşürüz gençler.